Osmanlı Devleti'nin 14. padişahıdır. Babası 3. Mehmed olup 1603'te tahta çıktığında henüz 13 yaşındaydı. Sultan I. Ahmed, sulhsever, şefkatli, dindar ve muhabbetli bir padişah olarak bilinmekteydi. Haremin devlet işlerine nüfuz etmesine izin vermedi. Bu yüzden büyükannesi Safiye Sultan'ı Eski Saray'a gönderdi. Bahti mahlasını kullanan Sultan I. Ahmed, klasik ve tekke tarzında şiirler yazdı. Büyük dedesi Yavuz Sultan Selim gibi sade giyinmeyi severdi. Giysilerinde değerli kumaşlar kullanmazdı. Sultan I. Ahmed, Sedefkar Mehmed Ağa'ya yaptırdığı Sultanahmet Camii'ne adını veren sultandır. Güney ve Kuzey Azerbaycan, Revan ve Batı İran eyaletleri İran'a bırakıldı. Afrika'da da Osmanlı hakimiyeti zayıfladı. 1617'de 27 yaşında vefat etti. Vefat eden en genç Osmanlı hükümdarlarındandır. Türbesi İstanbul Sultanahmet Camii yakınındadır.